Hoş geldin. Sağ olun, sağ olun. Merhaba, nasılsınız bakalım? Geçmiş olsun. Sağ olun, sağ olun. Merhaba, merhaba. Bak, nerede Cem Bey? Gel buyurun. Görüştük, tanıştık efendim. Danışmanım.
Evet,
Ne olursa bana söyleyeceksiniz.
İnşallah.
Hepinize Allah razı olsun.
İnşallah.
Adın ne? Gel bakayım, sen de gel. Gel. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Özellikle de şehitlerimizin ve gazilerimizin aileleri, gazilerimiz, sizlere özellikle candan hepinize hoş geldiniz diyorum. Bütün illerimizi vakit buldukça ziyaret ediyorum. İstiyorum ki bütün illerimiz Cumhurbaşkanı misafir etsinler, Cumhurbaşkanı ile beraber olsunlar. Gittiğim bazı iller var ki 20-25 sene, 15 sene hiç Cumhurbaşkanları uğramamışlar. Ziyaret etme vakti olmamış, fırsat olmamış. Dolayısıyla bu noksanlığı hissediyorum. Onun için bütün illerimizi mümkün olduğu kadar güzel vesilelerle ziyaret ediyorum. Bugün de Kırıkkale'deyim. Kırıkkale Anadolu'muzun tam gerçekten ortasında. Anadolu'nun bütün renklerini, Anadolu'daki, İç Anadolu'daki bütün şehirlerin bir şekilde renklerini bünyesinde toplamış bir ilimiz. Tarih olarak baktığımızda yeni bir ilimiz ama büyük bir ilimiz haline geldi. Ankara'ya yakın, nüfusu giderek artan, sanayisi giderek güçlenen büyük bir ilimiz. Bu ilimiz aynı zamanda vatan millet meselelerine de çok önemli önem veren, daima vatanseverliğiyle öne çıkmış, şehitlerimizin, gazilerimizin işte burada gördüğünüz gibi sayısının çokluğuyla da hep bilinen bir ilimizdir. 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü aynı zamanda şehitlerimizi anma günüdür. Böyle bir günde şehitleriyle daima gurur duyan, gazileriyle daima onur duyan bir ilimizi ziyaret ediyor olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum.
Bugün gerek vilayetimizde gerek belediyemizde şehirle ilgili birçok bilgileri aldım. Birçok şeyleri gözden geçirdik. Yapılması gereken konularla ilgili bilgiler edindim. Biraz sonra savunma sanayimizin merkezi sayılan Kırıkkale'de savunma sanayimizle ilgili makine kimyayı ziyaret edeceğim. Orayla da tabii bilgi alacağım. Üniversiteyi ziyaret edeceğim. Üniversiteyle ilgili bilgiler alacağım. Görüşlerimi paylaşacağım. Ve bugün burada bulunduğum süre içerisinde de vatandaşlarımızın gösterdiği çok samimi sevgi içinde ayrıca hep teşekkür ediyorum. Ben de aynı şekilde mukabele ediyorum. Sevgilerimi ve muhabbetlerimi bütün vatandaşlarıma sunuyorum. Şehrimiz hızlı bir şekilde büyüyor. Ankara'ya yakın olmanın dezavantajları vardır ama avantajları da çok büyüktür. Üniversitesinin hızlı gelişiyor olması, organize sanayi bölgesinin çok dolması, gelirken en çok doğrusu dikkat ettiğim şey o oldu. Sizler de bilirsiniz ki bu yoldan çok geçtim ben. İlk defa Kayseri'den ayrılıp İstanbul'a üniversiteye gitmeye başladığım günden beri bu yollardan hep geçerim. Ve daima değişikliklerin hep farkında olurum. Birkaç senedir karayoluyla gelmemiştim. Özellikle bu sefer karayoluyla geldim. Organize sanayinin dolduğunu gördüm. Verilen bilgilerden de tamamen dolduğunu, ikinci bir organize sanayinin açıldığını duydum. Bundan çok memnun oldum ziyadesiyle. Burası artık bir sanayi şehri olacaktır. Burası eskiden makine kimyada çalışan ve daha çok oranın çalışanlarıyla dolu olan, oradan emeklilerle dolu olan bir şehrimizdi. Makine kimyada çalışmak herkesin birinci hedefiydi. Ama şimdi artık herkesin vizyonu da değişiyor. Herkesin beklentisi de değişiyor. Artık burada iş dünyası, sanayi dünyası giderek çok daha güçlü oluyor. Artık herkes burada daha iyi eğitim almak için, çocuklarına daha iyi eğitim vermek için uğraşıyorlar. Sağlık sektöründe çok büyük gelişmelerin olduğunu yine yakından biliyorum. Aldığım bilgiler beni hep ziyadesiyle çok mutlu etmiştir. Birçok kişinin çok büyük emeğe geçmektedir. Kamu görevlilerinin hepsi burada halka hizmet için vardır. Değerli siyasetçiler hep halka hizmet etmek için varlardır. Sivil toplum örgütlerinin temsilcileri var aranızda. Sizler de aslında gönüllü olarak bir araya geliyorsunuz. Halka, hemşerilerinize, şehrinize, ülkenize, milletinize hizmet etmek için vardır. Bütün bunların hepsi bir hizmet yarışıdır. Bunlar yapılırken Ne kadar çok birbirinizi severek, birbirinize saygı göstererek yaparsanız o kadar çok başarılı olursunuz. Son olarak tekrar şehitlerimize ve gazilerimize değinerek bitirmek istiyorum. Şunu unutmayın ki şehitlerine, gazilerine sahiplenmeyen milletler asil milletler değildir. Türk milletinin asaleti şehitlerine ve gazilerine daima sahip çıkmaktan, onlarla gurur duymaktan, onlarla onur duymaktan gelmiştir. Bunun içindir de yeri geldiğinde herkes en değerli varlığı olan çocuklarını memleket için, millet için feda etmekten hiç kaçınmamışlardır. Tarih boyunca böyle olmuştur. Gençlerimiz herkes yeri geldiğinde yarışmıştır şehitlik ve gazilik için. Şimdi bizler de onların kıymetini daima bilmemiz ve onlarla daima övünmemiz gerekmektedir. Ama onlarla övünmek sadece lafla da olmaz. Onlara sahiplenmek, onların ailelerini her zaman hangi mahallede, hangi köyde, hangi ilçede, hangi ilde bir şehit ailesi varsa, gazimiz varsa onlara sahip çıkmak, o beldenin en onurlu insanları olarak onları görmek, o aileleri görmek bizim asli vazifemizdir. Türk milletinin karakteridir. Kırıkkale'yi de böyle görüyorum. O bakımdan başta bütün kamunun sorumluları olmak üzere bütün vatandaşlarımızın, sivil toplum örgütlerinde onlara en iyi şekilde sahip çıkması gerekmektedir. Böyle bir anlamlı günde, şehitleri anma gününde, Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünde sizlerle beraber olmaktan ve bu duygularımı paylaşmaktan da ayrıca büyük bir mutluluk duyuyorum. Hepinize tekrar sevgilerimi sunuyorum. Afiyet olsun diyorum. Sağ olun.
Abi kalemi. Ama abi bizi çekmiyorsunuz.
Hadi Asma. Hadi Asma. Hadi.